Su yükselsin, belki kurtulur gemi.
Evet.
Ağlayın su yükselsin, belki kurtulur gemi.
Maşallah.
Anne seccaden gelsin, bana dua et emi. Anne seccaden gelsin, bana dua et emi.
Kalbimde onu geçiyordu efendim.
Maşallah.
Bunun gerisini biliyor musunuz bu şiirin?
Necip Fazıl'ın şey olsa.
Cemal Kuru da söylüyor efendim ya herhalde.
Ne?
Kemal Kuru değil de o eski marşlardan değil mi?
Cemal Kuru.
O şey o hani ezgilerden değil mi?
Eskilerdendir o. Ağlayın su yükselsin, belki kurtulur gemi. Gemi karaya oturmuş.
Evet.
Bilmiyorum.
İslam gemisi, ümmetin gemisi, bizim ruhaniyetimiz. Tek çaresi ağlayıp yakarmak Cenab-ı Allah'a. Gözyaşlarıyla su seviyesini yükseltip o gemiyi yürütmek. Gemisini yürütene kaptan denir. Yürütemeyene ne denirse denir işte.
Kaftan mı denir?
He?
Kaftan.
Koftan.
Koftan denir.
Koftan denir evet. Hoş.
Gemiyi yürütmemiz lazım. Onun için de Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakarıp ağlayıp sızlamamız lazım.
Hak bir gönül verdi bana.
Ve imdat dilememiz lazım. Anne seccaden gelsin bana dua etemi ve dua almak lazım. Dua almak lazım. Niye annenin seccadesi geliyor? Seccadede tılsım vardır. Nedir? En çok namaz kılınan, en çok secde edilen yer mübarektir.
Evet.
Dolayısıyla annesi de çok namazkarmış Necip Fazıl'ın. Çok namazkarmış. Olsa olsa diyor anamın seccadesi kurtarır beni. Neden? O çok secde ettiği için onun secdesi kurtaracak bizi diyor. Onun için çok secde edin. Onlar kuuduhum ve sucuduhum diyor. Onlar efendim kadede otururlar Allah'ın huzurunda ve secde ederler sürekli. Onun için sürekli secde kılın. Sürekli Allah'a secde kılın. Sürekli Allah'ın huzurunda durun. Allah'ın huzurunda durmaz isek, gözyaşlarımızla ruhaniyet gemimizi yüzdürmez isek, bu bedenimizin ağırlığını kimse kaldırmaz. Günah kirimizi bizim temizleyecek ve suyun üstüne çıkartacak yegane şey
Gözyaşı.
gözyaşıdır. Gözyaşının söndürmediği ateş yoktur.
Cehennem ateşinde gözyaşı söndürür. Pişmanlık gözyaşları. Pişman olup bir dahi işlememek lazım aynı hatayı. Hatayı işlememek lazım. Kurtuluş yolu nerededir? Kurtuluş yolu seccadededir. Anne seccaden gelsin, bana dua et emi. Bizim anamız pek namazkar değildi. Ne yapacağız? O zaman namazkar olan kimsenin seccadesinden <laughs> yardım isteyecek.
Babanın seccadesinden.
<laughs> Babanın seccadesinden. Babam da değildi. Ne yapalım diyorum. Vardır yakınınızda bir seccadesi secdeli olan.
Köye gitmek lazım o kerpiç evde yaşayan.
Türbedeki seccadelerin biri hepsinden iyidir.
He?
Köye gidip kerpiç evde yaşayan eskilerden birisinin seccadesini almak lazım.
He, bulursan.
Efendim onu söyleyecektim. Namaz kılıyor.
Onun için seccade mühim. Şuraya serdik ya bunu.
Onu sen o gün dediniz ya, oradaki seccadeydi bu dediniz.
Evet.
Yani
Orası en güzel işte. Burada şurada kiliseye giriyor orada.
Bu kız kim be? Ben tanıyamadım bunu.
Orada.